Yaklaşık 20 gündür kayıp olan, her yerde aranan ve annesi bulunması için Müge Anlı'nın programına konuk olan erkek kuaförü bulundu. Yaklaşık 20 gündür kayıp olan ve her yerde aranan 24 yaşındaki erkek kuaförü Emrah Köylü, İzmir'de ortaya çıktı. Ailesi tarafından aranan Emrah Köylü'nün annesi ATV'de yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programının canlı yayın konuğu olmuştu ve oğlunun bulunmasını istemişti. Konunun ele alınmasının ardından yeni bir gelişme yaşandı ve erkek kuaförü Emrah Köylü İzmir'de ortaya çıktı. Telefonla yayına bağlanan Köylü, "Kafam bulanıktı, çektim gittim. Yayından çıkın artık" dedi.